Tüm canlılar gibi kuşların da güneş ışığına ihtiyacı var. Çünkü güneş, yaşam için gerekli enerjiyi sağlar ve ultraviyole ışınlarını üretir. Zararlı ultraviyole ışınlar ise dünyanın atmosferinde süzülür. Güneş ışığından faydalanmanın tek yolu arada engel olmadan doğrudan güneşe maruz kalmaktır. Doğada yaşayan kuşlar diledikleri kadar güneş ışığı alır ve yaşamları boyunca bu şekilde devam ederler. Evde yaşayan kuşlar ise güneşi sadece pencereden izlerler. Ev kuşları için penceresi olan aydınlık bir odada yaşıyor olmak neredeyse en iyi olasılıktır. Ve bundan daha iyisi genellikle mümkün olmuyor. Nitekim pencerelerde bulunan camlar da dışarıdan gelen faydalı ultraviyole ışınlarını filtreliyor ve engelliyor. Peki yaşam için bu kadar değerli olan güneş ışınlarının, diğer deyişle ultraviyole ışınların kuşlar için faydaları neler? Kuşlar ultraviyole ışık altındayken her şeyi daha canlı ve daha renkli görür. Böyle görüyor olmak onlara her şeyi daha çekici gösterir. Renkli tüm oyuncaklar ilgisini çeker ve yiyeceklere karşı iştahı artar. Stresleri azalır ve daha mutlu olurlar. Kuşların tüyleri ultraviyole ışığını yansıtır. Tüylerin üzerindeki bu yansıma kuşların çiftleşme sırasında eşlerini seçmesinde önemli rol oynar. Hatta bazı kuş türleri ultraviyole ışıklar olmadan cinsiyet bile ayırt edemez. Güçlü kemikler ve sağlıklı bir iskelet sistemi için ultraviyole ışıktan gelen D üç vitaminine ihtiyaç vardır. Ayrıca güneş ışınları sağladığı D üç vitamini sayesinde kuşların bağışıklık sistemini güçlendirerek hastalıklara karşı doğal koruma sağlar. Peki güneşin ultraviyole ışınlarından mahrum olan ev kuşları için ne yapılabilir? Aslında sadece iki seçenek var. Birincisi açık havada salma kafes yapmak. İkincisi ultraviyole özellikle sadece ve sadece kuşlar için imal edilmiş lambalar kullanmak. Açık havada salma kafes yapabilmek için büyükçe bir balkon ya da teras veya bahçeli bir evin olması gerekiyor. Küçük ve camlı balkonlar salma kafes için uygun değil. Salma kafesin mutlaka gölgelik bir bölümünün olması gerekiyor ki kuş istediğinde gölgeye çekilebilsin. Ayrıca kafes kapıları sağlam şekilde kilitli olmalı. Yine de büyük şehirde bu imkan oldukça sınırlı. En nihayetinde çoğu insanın küçük bir balkonu ve bakımını üstlendiği bir veya iki kuşuna ait küçük bir kafesi var. Küçük kafeslerin balkonda güneş altında bırakılması tehlikeli ve ölümcül olabilir. Ultraviyole kuş lambalarının amacı doğal güneş ışığını taklit etmektir. Biraz araştırma yaptığımda bu lambaların kuşlar, sürüngenler ve suda yaşayanlar için ayrı özelliklerde tasarlandığını öğrendim. Türkiye'de belirtilen özelliklerde bir kuş lambası maalesef satılmıyor ama yurt dışından kısa bir sürede temin edilebiliyor.
Bizim lambamız elli beş santim uzunluğunda orta boy, floresan tipinde bir lamba. Üzerinde kuş lambası diye yazıyor. Tam spektrum terimi de var. Ultraviyole sembolünü de görüyorum. Ayrıca C R I değerini de kontrol etmek gerekiyor. Çünkü bu değer lamba yanarken bir nesnenin ne kadar doğal göründüğünü gösteriyor. Yani C R I değeri ne kadar yüksek olursa nesne o kadar doğal görünecek. Tam spektrum artı U V B lambalarının C R I değeri doksanın üzerinde olmalı. Lambanın özelliklerini kontrol ettikten sonra nasıl kullanılacağına da bakıyorum. Tarifte gösterildiği gibi lambayı parçaları ile birleştirip kafes üzerine monte ediyorum. Mesafe çok önemli. Tüneklerle lamba arasında otuz santimden uzak ama kırk beş santimden daha yakın bir mesafe olması gerekiyor. Burada yansıtıcı metal bir plaka ile ışığa yön verilmiş. Her gün bir iki saat kullanımı kuşlar için yeterli olacaktır. İyi ayarlanmamış dengesiz bir ışığın kuşta huzursuzluğa, şiddetli kemirme, parçalama güdüsüne, halsizliğe, kan sorunlarına ve metabolizma bozukluklarına yol açabileceğini öğrendiğim için lambayı konumlandırdığım yere ve kuşa uzaklığına çok dikkat ediyorum. Kuşlarımı şimdilik lamba altında bir saat boyunca bekletiyorum ve aksi bir duruma karşı mutlaka gözlemliyorum. Sonuçta kuşlarınız böyle bir lamba olmadan ve direkt güneşe maruz kalmadan da uzun yıllar yaşayabilir. Ama onlar için doğal ışık demek, dünyayı rengarenk ve capcanlı görmek ve hatta hastalıklardan uzak, daha sağlıklı olmak demek. Bu imkanı sağlama şansı varsa neden sağlamayalım? Ben biliyorum ki kuşlarınızın renkli dünyalarının anahtarı sizde. Kilidi açın ve her şeyi tam renkli görmelerini sağlayın. Hoşça kalın, kuşlarınızla mutlu kalın.